E, ama ondan önce şöyle, yani bu nereden çıktı şimdi? Ben niye, yani sırrıdan ibaret değil e, tartışma. Fakat evet, yani e, televizyon seyrediyorum işte, yani çeşitli tartışma programlarını falan.
Mithat Sancar da girdi en son devreye.
Cüneyt Özdemir'in programında Sırrı e, Süreyya Önder'i gördüm. Yani açıklama yapıyor zaten, e, İmralı'dan gelmişler. Coşmuş bir şekilde, yani hayretler içinde dinledim. Coşmuş bir şekilde işte böyle devlet ikiye ayrıldı, bir darbeciler var, bir de diğerleri işte. Yani Cüneyt Özdemir soruyor, yani bunlar A K P içinde de mi böyle? Evet filan, böyle esrarengiz bir tablo. Yani bir, bir takım darbeciler var, hani e, hükümet de ne yapıyorsa artık onlar izin vermiyor, ne yapmıyorsa onlar izin vermediği için yapmıyor. E, ne yapıyorsa da işte onlara rağmen yapıyor. Hı hı. E şimdi buna bize de mi lolo derler? Yani ayıp bir şey ya. Yani kimseyi aptal yerine koymaya kimsenin hakkı yok. Ben o yüzden yazdım o yazıyı. Yoksa dediğim gibi yani, e, yani bir daha bu sürecin yani çetrefil bir noktada bir dakika demokrasi falan işi ne oldu? Onu da diyebiliriz tabii ama o değildi. O insanların artık hem diyorsunuz ya, yani zaten şeffaf olmayan bir süreç yürüyor. Bir de bir takım gidenler gelenler ve Sırrı da bunu çok yapıyor. Ya işler bildiğiniz gibi değil. Havası içerisinde iyice bir sis perdesi. O da yetmiyor. Hı hı. Üstüne bir de komplo teorisi. Artık bu fazla diye düşündüm. Yani aklımızda alay etmeyin.
Yeter dediniz.
Yani zor, meşakkatli, evet demokratik adımlar atmayan bir hükümetle bile görüşmek zorunda Kürt hareketi dersiniz, problem yok. Ama kalkıp da bir masal icat etmek. Efendim darbe. Aynı şeyi Hatip Dicle de yapıyor paralel üzerinden. Şimdi bundan çok ilgileneceksiniz siz tabii ama.
Yok, ilgilenmeden geçebilirim de yani.
Hayır, yani bu darbe ne yapılıyorsa, ne kötü ne olduysa başkaları, hı hı. bazen bu işte paralel, bazen dediğim gibi Sırrı Süreyya'nın şey yaptığı gibi o isim de vermeden daha da esrarengiz bir hayalet güç, darbe tehlikesi var. Ve bu yani Sırrı bunları söylemeden önce de bir takım bizim kendi aramızda yaptığımız tartışmalarda da gündeme gelmeye başlamıştı. Yani birdenbire işler çetrefilleşince nedense bazıları yani ya bu hükümet ne yapıyor Allah aşkına, ne oluyor Türkiye'de demek yerine birdenbire bir darbe tehlikesi. Yani bu artık gerçekten hiç izah edici değil, artık iyi niyetli olduğundan şüphelenmeye başladığım bir şey. İyi niyetliyse bile yani ben uyarımı yapayım da artık kimsenin bu masallara e, inanacak hali yok diye. Yani o yüzden yazdım, yoksa Sırrı'yı çok severim de.
Peki orada yani peki dem
Bakın yani Türkiye artık bir muhaberat devleti, bir polis devleti haline geldi. Yani işte otoriter bir iktidar, pek de demokrasiye hevesli olmayan, hı hı. demokratikleşme sürecinde yani öyle pek hevesli gitmeyen, e, hatta zaman zaman geri adımlar atan bir iktidar tablosu olmaktan çıktı Türkiye'nin tablosu.
Hı hı.
Türkiye'nin tablosu bildiğiniz Bir, yani MİT yasalarından sonra bir muhaberat devleti kisvesi. E, son güvenlik yani ondan önce çıkanlar da tabii ki yani ve başka bir takım otoriter yasalarda sadece bir polisle MİT'le ilgili şeyler değil ki, bakın bir YÖK yasası zaten başlı başına yani çok tartışılması gereken bir şeydi. Doğru dürüst ses bile gelmedi oradan. Artık Türkiye'de yani muhalefet falan da hani demokrasiyi unutmuşa benziyor. Yani iktidardan geçtim yani bir kanıksandı. Demokrasiden o kadar uzak bir yerlere doğru düşüyoruz ki artık. Yani muhalefet bile yani iktidara karşı böyle bir muhalif söylem var gibi ama bakın esaslı konularda. Hı hı. Yani bir demokrasinin şartları nedir konusunda yüksek sesli, e, tesirli bir, bir tartışma duymuyoruz biz artık. Adeta bu kanıksandı. Yani daha ıvır zıvır konulardan bahsediliyor. Daha gündelik itişmeler hı hı. düzeyinde oluyor. Bu büyük bir kayıptır. Yani bu, bu noktaya gelmiş bir iktidar. Yani hani demokrasi, evet yani Kürt barışı olunca demokrasi de tamamlanacak varsayımı doğru değilse bile artık yani tamam doğru değil, yollar biraz ayrılır. Ama bu kadar ayrılmaz bakın. Bir polis devletinde e, toplumsal barış olmaz. Yani sadece Kürtlerle ilgili değil, bakın Kürt, Kürtleri bıraktı Kürtlerle barışmayı. Türkler birbirine veya neyse yani Kürt olmayan diğer Türkiye'nin geri kalanını birbiriyle kavgalı. Ee, ve yani toplumsal tansiyonun, kutuplaşmanın e, had safhaya vardığı, kurumsallaşmanın tamamıyla erozyona uğradığı, hiç kimsenin ne hukuka ne kurumlara hı hı. inanmadığı bir yapıda yani <laughs> nasıl bir barış olacak?
Yani Öcalan da kötü artık, çevresi de kötü. Terörü bizzat istiyorlar. Sokaklara insanları döküyor. Hala şimdi Mehmetçik cenazeleri gelmeye başladı. Üç tane işte askeri silahsız arkasından vurdular.
Evet. Evet. Çok acı bir olay.
Yani nasıl çözüm olacak yani?
Evet. Ee, vallahi onu hükümete sorun. İki yıl çözüm süreci yürütüp bu noktaya gelinmesini engelleyemeyen bir irade demek ki bir yerde çok ciddi yanlış yapıyor.
Ama burada P K K'nın da bir suçu yok mu? Yani hiçbir P K K'nın suçu yok. Şimdi
Yani P K K'nin yaptıklarını zaten diyoruz ki sonuçta korkunç bir tablo ortaya çıkardılar. Ben de diyorum ki yani P K K'ye sorun istediğiniz kadar. <laughs> Bizim yani P K K'ye mi sormamızı, Türkiye'de yaşayan vatandaşlar olarak bizim muhatabımız P K K mi sizce? Yani <laughs> biz başbakana sorarız.
Başbakan'a sorarız bunu.
Hı hı. Biz hükümete sorarız. Yani biz demokratik siyaset içerisindeki aktörleriz. Yani ayrı.
Ve provokasyonların üzerine gitsin. Önceden hani, e, haber alsın diyor, bir yazınızda belirtmişsiniz.
Ha evet yani bunlar sürece provokasyon diyor. Olabilir. O zaman da iktidara düşen bunları kimin yaptı? Yani iktidarın her şeye gücü yetiyor. Yani ülkeyi alt üst haline etti. Yani değil mi? Bütün emniyet, yargı, işte her şey, yani ekonomik alan, bunları tamamını tanzim edebilen, buna gücü yeten bir iktidarın benden gizli şeyler oluyor deme lüksü yoktur. Şimdi sizin camiaya paralel diyorlar ama Türkiye'de aslında iki paralel evrende, evet daha birkaç tane paralel evrende yaşıyor herkes. Yani <laughs> birileri için hukuk olan, meşru olan, yasal olan birileri için değil.
Kurumlar da böyle. Yani Anayasa Mahkemesi şu kararı vermiş. E, iktidar için yani Anayasa Mahkemesi kararları çok makbul kararlar değil. Artık Türkiye böyle bir ülke. Yani asıl çok vahim olan şey yani münhasıran Aksaray, onun yasal mı ol, olup olmadığı değil. Her konunun böyle. Artık neyin yasal olduğu herkese göre değişik. Neyin karar, hangi karara saygı duyacağı, hangi kuruma saygı duyacağı, neyin meşru olduğu konusunda paralel evrenlerde yaşıyor insanlar. Hı hı. Ee, ve asıl bir ülke için en büyük felaket bu diye düşünüyorum.